Sözde beni görmek istemiyordu. Masasının tam yanına masa koydurmuş. Her an burun buruna çalışacağız.
Yani Hançer'in nasıl verimli çalışmasını bekliyorsun ki?
Bir rahatsızlığı varsa istifa dilekçesini yazabilir.
Kardeşiyim ben.
O niye gelmedi?
Geçen sene kaybettik abimi. Bir çatışmada şehit oldu. Bana referans olursanız...
Ben sana referans falan olmam.
Ben çocuğumu satmıyorum senin gibi.
Bağırma ya.
Derya. Arkamdan ne iş çeviriyorsun? O kadar Develioğlu. Vakıf başkanlığı bir günlükmüş. Vakıf kapanıyor. Hançer.
Gelin dizisi yine muhteşem bölümünü geride bıraktı ve sizler için özet bölüm hazırladık. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Aramıza yeniyseniz kanalımıza hoş geldiniz ve analizlerden ilk olarak haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Bölüm Cemil'in odada eşyalarını aramasıyla başlıyor ve orada küçük bir albümünde görüyor Hançer'in gençliğini, çocukluğunu görüyor ve ağlıyor. Çocukluğunu ve Hançer ne kadar abisini sevdiğini hatırlıyor ve Cemil gözyaşlarını tutamıyor. O sahnelere çok üzüldüm açıkçası. Kalp kalbe karşı diyorlar ya, Hançer de o esnada abisiyle geçirdiği günleri hatırlıyor ve Hançer de gözyaşlarını tutamıyordu. Aradan biraz zaman geçiyor ve akşam vakti Melih eve alışveriş yaparak geliyor. Onu gören Hançer ve Sıla çok çekiniyor ve bu kadar şey almana gerek yoktu der. Melih de hiç zahmet etmediğini, kardeşim gibisin, kardeşim başkan olmuş, ben onu kutlarım, sizlere ziyafet hazırlarım diye söylüyor. Hançer gerek yoktu deyince Sıla gerek vardı diyor. Çok güzel konuşuyorlar. Öte yanda konak sahnesi gösteriliyor ve Beyza, Fadime ve Asu'nun yanındaydı. Beyza Fadime'ye müjdeyi verdi mi oğlun dediğinde Fadime oğlumla konuşmuyorum diye cevap verdi. Ve Beyza oğlunun amacı belli oldu, Hançer'in hisselerine çökmüş dediğinde Fadime şaşırıyor. Ve Beyza'ya cevap verir. Benim evet oğlumun hataları var ama parayla işi olmaz oğlumun der.
O esnada ise Cihan da işten geliyordu ve eski evin önünde Melih'in mangal yaktığını görünce onun yanına geliyor ve hesap sormaya başlar. Melih de pes etmez ve sen evine git, bu mangal burada yakar, bugün biz eşimin başkan olduğunu kutluyoruz diye cevap verir. Cihan da sinirli bir şekilde konağa yürüyüş yapar. Kapını çaldığında Fadime kapıyı açar. Beyza da Cihan'ı bekliyordu ve Cihan yemeğini odasına çıkarmasını ister. Aradan biraz zaman geçince Hançer, Sıla ve Melih küçücük bir mangal partisi yapıyordu, eğleniyorlardı ve o esnada Hançer'in telefonu çalıyor ve Cihan aradığını söylüyor. Hançer telefonu açtığında Cihan konağa gelmesini ve onu konakta beklediğini, çalışma odasında onu bekliyor olacağını söyler. Bunu Hançer Melih'e ve Sıla'ya söyler, ben hemen gidip geliyorum diye konağa doğru yürüyüş yapar. Konakta sofranın başında Mukadder, Beyza, Sıla ve kızı oturuyorlardı. Fadime onlara yemek servisi yapmaya çalışıyordu. Kapı çalınca Fadime kapıya doğru yürür ve açtığında Hançer'i görünce şaşırır. Ve Fadime konuşmaya başladı. Mukadder Hanım'la Beyza Hanım duymadan git, iyice yüzsüzlüğünü açtın dediği zaman ve suratını kapıyı vurduğu zaman Hançer yine tekrardan kapıyı açıyor ve Cihan Bey çağırdı, işle ilgili şeyler konuşacakmışız der. Beyza da bu sesleri duyunca hemen kapıya gider ve Hançer'in girdiğini görüp ona bu yerde ne işin var dediği zaman Fadime cevap veriyor. Cihan Bey çağırmış diye. Hançer de ofise doğru yürüyüş yaptı. Hançer Cihan'ın çalışma odasına çıktığında Cihan ona imalı konuşuyor. Umarım sofradan kaldırmamışım diye. Buradan anlamış oluruz ki Cihan bilerek çağırmış ve vakıfla ilgili evrakları Hançer'e teslim eder. Ve Cihan yine konuşmaya başlar ve Hançer'i tecrübesizlikte suçlar. Aşağılayıcı sözler söyler. Hançer de konuşmaz, susmayı tercih eder ve kendisine Yasemin hayat olduğunda söylediği sözleri hatırlar ve odayı terk eder. Odadan çıktığında Beyza da onlara geliyordu ve Hançer ona cevap vermeden konağı terk eder. Hançer Melih'le Sıla'nın yanına gelir ve o kadar çok iş verdi ki sabaha kadar çalışmam lazım der. Melih ve Sıla Hançer'e Engin'i aramasını ve Engin'den iş öğrenmesini söyler. O esnada ise Beyza da telefonda birileriyle konuşuyordu, bebek de durmadan ağlıyordu.
Ve o sahnede Beyza'nın ne kadar sevgisiz olduğunu da görmüş olduk. Bebek açlıktan mı susuzluktan çok ağlıyordu. Beyza da bebeği Yonca'ya benzetti. Kendisine konuşup bebeğin yanına gitmiyordu. Ve o esnada Cihan da bebeğin sesini duyarak Beyza'nın odasına gelmişti. Onu izliyordu ve Beyza diye seslenince Beyza çok korktu ve Cihan'ın ona nefretle baktığından korktu. O esnada eski eve Hançer'in yanına Engin yardıma gelmişti. Melih, Sıla, Hançer üçüsü de çok sevindi. Hatta Sıla Engin için bir kahvada yapmaya hazırlandı. Engin böyle olmasını beklediğini ve Hançer'e yardım için hazır olduğunu söyledi ve ikisi de çalışmaya başladı. Konakta Cihan Beyza'dan neden çocuğa bakmadığını sorar ve Beyza da her zamanki gibi bu işin de içinden çıkar ve bebeğin iç gelişimleri için bebek her ağladığında yanına gitmeyeceksin, uzmanlar öyle söylüyor dediğinde Cihan gider ve bebeği eline alır ve bebek de susar, rahatlar. Ve Cihan bebeği kendi odasına götürüp beraber uyurlar. Hançer'le Engin akşamın bir yarısına kadar çalışırlar ve Engin gittikten sonra da sabaha kadar Hançer oturduğu yerde uyuyakalır. Sabah oluyor ve arabanın sesinden Hançer gözünü açar, bakar ki oturduğu yerde uyumuş. Melih de yanına gelir. Melih dışarı çıktığında Cihan eşini çağır, işe gideceğiz der. Hançer de hemen hazırlanır ve işe beraber giderler. Cihan'ın Hançer'in kapısında beklediğini hemen Gülsüm Beyza'ya yetiştiriyordu ve Hançer hanım diye konuştuktan sonra Beyza Gülsüm'e çok sinirleniyor ve Hançer'e bir daha hanım diye söyleyemezsin der. Beyza dışarı çıkıyor ve Hançer ve Cihan'ın işe beraber gitmelerini izler ve çok sinirleniyor. Cihan'la Hançer yolda giderken Cihan yine sinirli, öfkeliydi ve Hançer'e çok aşağılayıcı sözler söylüyordu. Oysa ki hiçbir patron kendi çalışanına böyle davranmaz. Ve yolun ortasında Hançer'i bırakıp kendisi işe gider. Hançer de bir şekilde işe geliyor ve baktığında kendi odasında tadilat başlamıştı ve oradaki yardımcı kızdan sorduğunda Hançer'in çalışma odasını tadilatı bitene kadar Cihan Bey'in odasında çalışacaksınız dediğinde Hançer çok şaşırıyor ve ne yapacağını bilmez.